Bir kraliçe yavrular doğurdu. Yıllarca süren duaların ardından, Kral Veer Singh bir evlat sahibi olacağı müjdesini aldığında tüm saray neşeyle doldu. Ancak bu mutluluk, kraliçenin çocuk yerine iki kedi yavrusu doğurduğu haberi yayılmaya başladığı anda kıyamete dönüştü. İşte bu an, bir kadını kraliçeden bir suçluya, bir kralı ise bir zalime dönüştürdü. Bu hikaye, Hindular ve Müslümanların birlikte yaşadığı bir yerleşim yerinde başlar. Ancak adalet herkes için aynı değildi. Bu yerleşimin en nüfuzlu kişisi, serveti, toprağı, her şeyi olan Veer Singh'ti. Fakat sarayında yıllardır bir evlat eksikliği vardı. İki karısı vardı ama bir varisi yoktu. Bu eksiklik kalbinde, gece gündüz bir ateş gibi yanıp dururdu. Bu huzursuzluk içinde, bir gün avlanma bahanesiyle ormana çıktı ve yolunu kaybetti. Susuzluktan bitap düşmüş bir halde, sade bir kızın su doldurduğu bir nehre ulaştı. Kral kızdan su istediğinde, kız hiçbir soru sormadan ona içmesi için su verdi. Kral kıza, "Sen kimsin ve bu ormanda tek başına mı yaşıyorsun?" diye sordu. Kız onun hiçbir sorusuna cevap vermedi ve testiyi alıp yürümeye başladı. Veer Singh onu kulübesine kadar takip etti. İçeriye göz attığında, yatakta yatan zayıf, yaşlı bir kadın ve ona su içirmek için ayağa kaldırmaya çalışan o güzel kızı gördü. Ancak yaşlı anne, hastalığı nedeniyle kızın ellerinden kayıp gidiyordu. Veer Singh hemen kulübeye girdi ve kıza yardım etti. Veer Singh'i gören yaşlı anne, kızından başka kimsesinin olmadığını ve kendisine bir şey olursa kızının yapayalnız kalacağını söyledi. İyi bir aileden geliyormuşsun gibi görünüyorsun. Eğer ona destek olabilirsen, ruhum huzur içinde uçup gidebilecek. Veer Singh, yaşlı kadının haklı olabileceğini düşünmeye başladı. Yıllardır bir çocuk özlemi çekiyordu. Belki de bu kızdan bir çocuğu olabilirdi. Veer Singh kararını hemen orada verdi ve o kızı üçüncü karısı olarak saraya getirdi. Düğün büyük bir ihtişamla yapıldı. Ancak kısa bir süre sonra o yaşlı anne bu dünyadan göçüp gitti. Genç kraliçe bundan derin bir sarsıntı duydu. Aynı sarayda hizmetçi olan yaşlı bir kadın vardı ve o bir Müslümandı. Bu yüzden diğer iki kraliçe ondan nefret ederdi. Fakat genç kraliçe onu bir anne gibi gördü. Ona saygı duydu ve o da kızı çok sevdi. Veer Singh, genç kraliçeye sevgiyle Rup Leyla ismini verdi. Rup Leyla, yufka yürekli, sessiz ve sabırlıydı. Veer Singh onu çok seviyordu. Ancak, Veer Singh'in ilk iki karısının kalbi kıskançlıkla dolmuştu çünkü kral artık vaktinin çoğunu onunla geçiriyordu. Günler geçti ve Rup Leyla'nın hamile olduğu haberi sarayda büyük bir yankı uyandırdı. Veer Singh, yıllar sonra gelen bu haberle çok mutlu oldu ve kraliçeye özel bir ihtimam gösterilmesini emretti. Fakat bu haber ilk iki eş için bir uyarı çanıydı. Biliyorlardı ki, eğer bu kadının çocukları doğarsa kendi statüleri sona erecekti. Sessizce birbirlerine baktılar ve tam o anda bu çocuğun dünyaya gelmesine izin vermeme kararı aldılar. Bu kararla birlikte, açgözlülükten gözü dönmüş bir ebeyi yanlarına çektiler.
Veer Singh, birkaç günlüğüne saray dışına çıkması gerektiğinde, genç kraliçeye kendisine çok iyi bakmasını söyledi. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenmen yeterli, tüm hizmetkarlar emrinde olacak, ben yakında döneceğim. Rup Lila ilk kez bu komplonun ortasında yapayalnız kalmıştı. Veer Singh, saraydan ayrılır ayrılmaz, ilk iki kraliçe rahat bir nefes aldı çünkü Rup Lila'nın artık tamamen savunmasız olduğunu biliyorlardı. Bu onun ilk hamileliğiydi. Ne annesi yanındaydı, ne de deneyimli bir kadın. Acı, tehlike ve doğum hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Duyduğu her şeye gerçekmiş gibi inanırdı. Kumaları tam da bu zayıflığını fark ettiler. İkisi de onun yanında kalıp sancısını soruyor, tüm kadınların bu şekilde doğum yaptığını ve endişelenecek bir şey olmadığını söyleyerek onu teselli ediyorlardı. Bir gün aniden Rup Lila şiddetli bir sancı hissettiğinde panik içinde büyük kraliçeye ulaştı ve ağlayarak midesinde sanki bir ateş yanıyormuş gibi hissettiğini, hiçbir şey anlamadığını söyledi. Büyük kraliçe tereddüt etmeden, bu ilk sancıdır, endişelenme, dedi. Bizim yerleşimin eski bir çaresi vardır, bununla acı azalır ve insan çocuğun ne zaman doğduğunu bile anlamaz. Büyük kraliçe pişmemiş topraktan yapılmış büyük bir testiyi işaret ederek, onu başının üzerine koyup uzanmasını söyledi. Yavaşça nefes al, sancı kendiliğinden azalacaktır. Rup Lila, cehaletiyle onun sözüne inandı. Acıyla çaresiz kalmıştı ve bir destek arıyordu. Nefesleri hızlanmıştı ve gözlerinin önünde karanlık yayılıyordu. Tam o anda küçük kraliçe sessizce evin arkasından çıktı ve ebeyi getirdi. Para ve mücevher vaadiyle önceden hazırlanmış olan o ebeyi. Ebe gelir gelmez vaktin geldiğini anladı. Rup Lila, yüzü testinin içinde gizlenmiş halde yarı baygın bir durumdaydı. Yaşlı hizmetçi kadın o sırada ibadetle meşguldü ve hiçbir haber alamadı. Bu durumda Allah, Rup Leyla'ya, biri kız biri erkek iki evlat lütfetti. Ancak anne olma anı gözlerine ulaşamadan, çocukları gözden kayboldu. Halsizlik ve acı onu bayılttı. Ebe, çocukları şalına sarıp, arka kapıdan çıkardı. Kumalar, ebenin eline para ve mücevherleri tutuşturarak, söylenenler harfiyen yapılmalı dediler. Ebe, gecenin karanlığında ormana doğru gitti. Çocuklardan kurtulduktan sonra hızla geri döndü ve sadece, iş tamam, dedi. Bundan sonra kumalar, gerçeğin üzerine perde çekecek olan şeyi yaptılar. Önceden yakaladıkları iki küçük kedi yavrusunu bir sepete koyup, Rup Lila'nın yatağının yanına bıraktılar. Rup Lila bir süre sonra bilinci yerine geldiğinde titreyen bir sesle çocuklarını sordu. Cevap olarak ona aklını durduran o manzara gösterildi. Çığlık atarak, "Bunlar benim çocuklarım olamaz," dedi. Ama iddiasını kanıtlayacak hiçbir yolu yoktu. Böylece cehalet, hile ve açgözlülük bir annenin hayatını karanlığa itti.
Veer Singh birkaç gün sonra saraya döndüğünde, kalbinde yıllar sonra gelen evlat sevincini taşıyordu. Fakat saray kapısından içeri adım atar atmaz atmosferin değiştiğini hissetti. Ne o canlılık ne de o gülümsemeler vardı. İçeri girdiğinde ilk karısının yüzünde tuhaf bir tatmin, ikincisinin dudaklarında ise bastırılmış bir gülümseme gördü. Hemen Rup Leyla'yı sordu ve cevap olarak hiçbir şeyin yolunda olmadığı söylendi. Büyük kraliçe, sanki kendisi de yastaymış gibi meseleyi yavaşça ortaya koydu ve "Hepimiz kandırıldık. Rup Leyla insan değil, kedi yavruları doğurdu," dedi. Veer Singh için bunu duymak bir kılıç darbesinden farksızdı. Hemen Rup Leyla'nın odasına yöneldi. Bir köşede bir sepet duruyordu ve içinde iki minik kedi yavrusu vardı. Bu manzarayı görür görmez, yılların çocuksuzluğu, insanların alayları ve onuru hakkındaki düşünceler zihninde bir anda çarpıştı. Rup Leyla'ya, "Bu nedir?" diye sordu. Rup Leyla zayıf bir sesle, "Hünkârım, çocuklarım doğduğunda onların ağlama sesini bizzat duydum," dedi. Ancak sözü yalan ilan edildi. Kumalar hemen bunun onun bir hilesi olduğunu söylediler. Veer Singh öfkelendi. "Beni herkesin önünde rezil ettin," dedi. Bugünden itibaren Rup Leyla'nın artık sarayın kraliçesi değil, sıradan bir hizmetçi olduğunu emretti. Mücevherleri alındı, kıyafetleri değiştirildi ve mutfakta, avlunda çalışmaya mahkum edildi. Rup Leyla hiçbir cevap vermedi. Sadece sessizce durdu. Gözyaşları yere akıyordu ama dili kapalıydı. Yaşlı kadın öne çıkıp bir şeyler söylemeye çalıştıysa da, o da azarlandı. Veer Singh için artık tek gerçek, üçüncü karısının onu kandırdığıydı. Kedi yavrularını görenlerin fısıltıları sarayda yayıldı. İnsanlar gizlice güler, bazıları acır, bazıları ise nefret ederdi. Rup Leyla bütün gün çalışır, gece ise bir köşeye oturup bir an bile görmediği çocuklarını hatırlardı. Kalbine defalarca, "Eğer yalan söylüyor olsaydım, içim bu kadar huzurlu olmazdı," derdi. Ama gerçeği kanıtlayacak hiçbir şeyi yoktu. Kumalar ise sırrın sonsuza kadar gömüldüğünden emindi. Fakat bilmiyorlardı ki toprağa gömülen gerçek, vakti gelince toprağı yırtarak dışarı çıkar. Yaşlı kadın duasını bitirip, elleri havada yakarırken, Rup Leyla ağlayarak yanına gelip yere oturdu. Gözyaşları durmak bilmiyordu. Titreyen bir sesle, "Ama, bir kadından nasıl kedi yavrusu doğar bilirsin. Ben rahmimde hareketi hissetmiştim. Çocukların ağlama sesini kulaklarımla duydum. Ama, ben yalancı değilim. Onlar benim çocuklarımdı. Ama, senin Rabbin duanı çok yakından duyar. Benim için Allah'ından adalet iste," dedi. Bunu duyan yaşlı kadının da gözleri doldu. Rup Leyla'nın başını kucağına aldı ve gökyüzüne bakarak, "Ey Allah'ım, sen her şeyi bilirsin, mazlumun ahını yerde bırakmazsın," dedi. Tam o anda avluda bir gürültü koptu. Rup Leyla'nın iki kuması herkesin önüne gelip ona bağırmaya başladılar. Ona yalancı, uğursuz ve sahtekar dediler. Onu hizmetçilerin önünde aşağıladılar.
Ellerine ağır işler verdiler. Bazen su testileri taşıttılar, bazen yerleri yıkattılar. En ufak bir gecikmede hakaretler yağdırdılar ve tüm bunlar Veer Singh'in gözleri önünde oluyordu. Ama o sessiz kalıyordu. Kalbi, bu kadının onu herkesin önünde rezil ettiği ve yılların ümidini kırdığı öfkesiyle doluydu. Bu yüzden hiçbir şey demiyor, onları durdurmuyor ve adalet aramıyordu. Ruplila her türlü aşağılanmaya sessizce katlanmaya devam etti. Ancak kalbinde bir şey güçleniyordu. Eğer dünyanın kapıları kapandıysa, cennetin kapısı hala açıktı ve o kapı elbet bir gün açılacaktı. Zaman bu şekilde akıp geçti. Kralın iki bakanı kral için avlanmak üzere ormana gittiklerinde aniden çok güzel bir mango fidanı gördüler. Üzerinde sadece iki mango yetişiyordu ve her iki mango da rüzgarla birbirine çarpıyordu. Sonra onlardan, sanki masum çocuklar oyun oynuyormuş gibi kıkırdama sesleri geldi. Her iki bakan da bu duruma çok şaşırdı. Bu kadar büyük bir bitki, üzerinde sadece iki mango var ve o mangolardan çocuk sesleri geliyor, bu ne iştir? Üstelik o mangoların boyutları da oldukça büyüktü. Öne çıkıp o mangoları koparmaya çalıştılar. Ancak ellerini uzatır uzatmaz, onlardan çocuk ağlama sesleri geldi. Bakanlar korktu ve bu sırada o mangolar, dallarda daha da yukarı çıktı. Bunu gören bakanların hayreti bir kat daha arttı. İkinci bakan mangoları koparmaya çalıştığında, o sırada bir Allah dostunun, bir ihtiyarın sesini duydu. Durun, bu mangolar herkesin eline geçmez. Onları ancak onların gerçek hak sahibi olan kişi koparabilir. Bunu duyan bakanlar düşünceye daldılar ve, o zaman ülkemizin kralı en hak sahibidir. Bu haberi krala verelim, bize ödüller ve onurlar bahşedecektir, diye düşündüler. Sarayda ise Kral Veer Singh tahtında oturmuş sıradan adalet davalarını dinlerken, aniden iki bakanı panik içinde mahkemeye koşarak girdi. Yüzlerinde hayret ve korku açıkça görülüyordu. Başlarını eğerek, "Hünkârım, bugün ormanda bizi huzursuz eden tuhaf bir mesele gördük," dediler. Ormanın kıyısında, derme çatma bir kulübenin önünde, Müslüman bir Allah dostu, bir ihtiyar oturuyordu. Sakalı bembeyazdı ve gözlerinde tuhaf bir derinlik vardı. Yanına büyük bir ağaç dikilmişti. Fakat o ağaçta meyve adına sadece iki mango yetişiyordu. Onlar da olağanüstü büyük ve tazeydi. Şaşırtıcı olan şuydu ki, kim bu mangoları koparmaya çalışsa, o mangolardan masum çocuk ağlama sesleri geliyor ve mangolar kendi kendine gözden kayboluyordu. Hiçbir el onlara ulaşamıyordu. Bazen ağaç uzuyor, bazen mangolar gözden itiyordu. Birçok insanın denediğini ama kimsenin başaramadığını kendi gözlerimizle gördük. Bunu duyunca mahkemede bir fısıltı yayıldı ve Veer Singh'in kalbine de tuhaf bir huzursuzluk çöktü. İlk kez, eğer tüm bunlar sadece bir tesadüf değilse, arkasında kesinlikle bir sır olduğunu düşündü. Bakanlardan detayları sordu, onlar da Allah dostunun, gerçek sahipleri yanlarına geldiğinde, bu mangolar kendiliğinden kopup kucaklarına düşecek dediğini anlattılar.
Bunu duyan Veersing'in elleri istemsizce tahtın ahşabını kavradı. Bir an için Rup Leyla'nın, "Çocukların ağlama sesini kendi kulaklarımla duydum" diyen sözleri zihninde yankılandı. Ama bu düşünceyi hemen kafasından atıp bunun sadece bir kuruntu olduğuna kendini ikna etti. Bakanlara yarın sabah bu meseleyi bizzat görmeye gideceğini emretti. Ertesi sabah kral, bakanlara, yoldaşlarına ve iki karısına şu mucizevi ağacı görmek için ormana gitmemiz gerektiğini, hazır olmalarını emretti. Bu sırada bir bakan krala, "Hünkârım, yanınıza genç kraliçeyi de almalısınız" dedi. Kral öfkeyle konuştu. "Aklını mı kaçırdın? Onun yüzünü bile görmek istemiyorum. Beni bu kadar büyük bir aldatmacaya uğrattı. Onu asla yanıma almam." Bakan dedi ki, "Hünkârım, neden bilmiyorum ama sanki genç kraliçenin bununla bir bağlantısı varmış gibi hissediyorum. Onu bütün gece ağlayıp yalvarırken gördüm ve çocuk ağlama sesleri mangolardan da geliyor. Onu götürmenin ne zararı var?" Kral dedi ki, "Pekala, senin sözünü kabul ediyorum. Ama şunu unutma, onu götürürken yüzü gözümün önüne gelmemeli, aksi takdirde huzurum bozulur." Ertesi gün tüm kafile ormana doğru yola çıktı. Kralın üç kraliçesi, bakanlar, askerler, hepsi bir aradaydı. Kulübenin yakınına vardıklarında, gerçekten de atmosferin değiştiği hissediliyordu. Havada tuhaf bir huzur vardı. Allah dostu olan zat, sessizce zikirle meşguldü. Veersingh öne çıktı, onu selamladı ve sordu. "Bu ağaç ve meyveleri neden insanların eline geçmiyor?" Yaşlı zat huzurlu bir sesle, "Hünkârım, bazı şeyler güçle değil, hakla elde edilir. Adil olmayan bir el uzatan, eli boş döner," dedi. Veersingh bu konuşmayı hoş bulmadı ama sessiz kaldı. Kalbinden, bu Müslümanlar kime ibadet ediyor ve neden böyle tuhaf şeyler konuşuyorlar diye geçirdi. Mangolara baktı ve kalbi istemsizce çarptı çünkü her iki mango da birbirinin tıpatıp aynısıydı. Biri biraz daha büyük, diğeri biraz daha küçüktü. İkiz gibiydiler. Veersingh'in iki kraliçesi ona çok yakın duruyordu. Fakat en genç kraliçe, yaşlı hizmetçiyle birlikte bir kenarda duruyordu. Bu sırada Veersingh'in büyük kraliçesi, "Bu meyvelerin ikisini de çok beğeniyorum. Hünkârım, izin verirseniz bu meyveleri koparabilir miyim?" demeye başladı. Veersingh, "Neden olmasın, git ve meyveleri kopar. Ben buradayken kimse seni durduramaz," dedi. Büyük kraliçe elini mangoya doğru uzatır uzatmaz, Allah dostu aniden heybetli bir hale büründü ve "Dur kraliçe, benim iznim olmadan bu meyvelere dokunamazsın bile. Onların annesine nasıl davrandığını hatırlamıyor musun? Bu yüzden bu meyveleri koparmaya asla layık değilsin," dedi. Ve bu ses, sanki o iki mango tarafından da net bir şekilde duyulmuştu. Onlardan çocuk ağlama sesleri geldi ve dallar yukarı doğru yükselmeye başladı. Kraliçe bu konuşma karşısında rezil olmayı kendine yediremedi. Bu yüzden hızla geri çekilip yerine geçti. Bu sırada ikinci kraliçe krala, "Hünkârım, izin verilirse ben koparmayı deneyeyim mi?" dedi. Veersingh, "Evet evet neden olmasın" dedi. İkinci kraliçe bitkinin yanına gitti ve yüksek sesle, Ey ağaç, sen benim bu ülkenin en zengin adamının eşi olduğumu bilmiyorsun. Bu yüzden emrime itaat et ve meyvelerini koparmama izin ver, dedi. O anda her iki mango da sallanarak çocuklar gibi ağlamaya başladı ve tam o sırada ihtiyar heybetle ikinci kraliçeye döndü. Onların üvey annesi olup emirlerini dayatarak onları korkutmaya çalışıyorsun. Bu meyveler senin emirlerine köle olacak hizmetkarların değildir. Ve tüm bunları hatırlamıyor musun? Çünkü tüm bunlar senin yüzünden oldu. Kuman'a o kadar zulmettin ki senin yüzünden kapı kapı dolaşmak zorunda kaldı. Eğer böyle yapmasaydın, bugün Kuman'ın çocuklarına senin çocukların da denirdi ve sen de bir anne olurdun. Niyetleriniz yüzünden evlat huzuruna eremediniz. Ve bu iki mango asla senin önünde eğilmeyecek. Tüm devletin önünde bunları duyan kraliçenin başı utançla eğildi. Bugüne kadar kimse onu bu kadar aşağılamamıştı. Öfkeden kıpkırmızı kesilmişti ve kalbi bu ihtiyarı öldürmek istiyordu. Ancak o an çaresizdi. Sessizce geri gelip yerine geçti. Bu sırada Veer Singh, Allah dostuna, ben bölgenin saygın kralıyım. Dilim belki acıdır ama kimseye kötülük yapmadım. Adaletle yürürüm. Müslümanlardan nefret ettiğim doğrudur ama onlara da hiçbir zaman zorluk çıkarmadım. Lütfen bu mangolara izin ver de ellerimle koparayım, dedi. Onun sözlerini duyan ihtiyar şöyle dedi. Sen Hindu kardeşlerini kendi çocukların gibi seviyorsun. Ama hiçbir Müslümanla sevgiyle konuşmadın. Onları insan bile saymadın. Adalet eşitlik içinde yapılandır. Ama sen önüne yalanlar seren Hindu kardeşlerinin sözüne hemen inanıyorsun ve gerçeği öğrenmeye hiç çalışmıyorsun. Öyle ki, kendi evlatlarının ne durumda olduğunu bile öğrenmeye çalışmadın. Hamile karını bile koruyamadın. Doğru söyleyen bir kadına inanmadın. Ona zulmettin. Onu kendi evinde hizmetçi olarak tuttun. Kendi karına adalet göstermezken halka nasıl adalet göstereceksin? Veer Singh öfkeyle, ey ihtiyar, bana ne hata yaptığımı söyleyecek misin söylemeyecek misin, dedi. İhtiyar, bunu bilmene gerek yok, dedi. Veer Singh başını tutarak, kendi evladımla bu mango fidanı arasındaki bağlantı nedir? Hiçbir şey anlamıyorum, diye düşünmeye devam etti. Bu sırada bakan öne çıktı ve, hünkârım, eğer izin verirseniz, genç kraliçeyi bir kez bitkinin yanına gönderelim. Belki o söyleyince bu mangolar yaklaşır ve kolayca koparabilir, dedi. Bakanın sözleri henüz bitmemişti ki, büyük kraliçe atıldı. Bizim gibi büyük şahsiyetlerin koparamadığı mangoları, bu sıradan kız nasıl koparacak? Bu uğursuz kadının gölgesiyle bile bu fidan yok olur. Ancak ihtiyarın sözleri Veer Singh'in zihninde büyük bir etki yaratmıştı. Müslümanlardan şiddetle nefret etmesine rağmen, genç kraliçenin mangoları koparmasına izin verdi. Bunu duyan diğer iki kraliçe, sırlarının ifşa olmasından ve gerçeklerin ortaya çıkmasından korktular. Bu sırada Rup Leila mango ağacının yanına geldi. Mangolar oldukça yüksekteydi. Bakana dönüp, kardeşim ben bu mangoları koparamayacağım. Ellerimden çok yüksekte duruyorlar, dedi. O sırada Allah dostu, kızım, bir kez denemeye çalış. Herkes denedi ama kimse başaramadı, dedi.
Rup Leyla, bitkiye dokunur dokunmaz, sanki kalbi ruhani bir huzura erdi ve ağacın dalları yere kadar eğildi. Orada duran herkes bu manzara karşısında hayrete düştü. Rup Leyla'nın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Bunu gören Allah dostu, bu kızın bu ağaçla derin bir bağ olduğunu düşündü. Sonra ihtiyar ellerini göğe kaldırdı ve dua etmeye başladı. Ey Allah'ım, sen rezzaksın, sen adalet sahibisin. Bu iki meyveye konuşma izni ver ki, kendi gerçeklerini anlatsınlar. Ve burada duran tüm gayrimüslimler, Allah'ın mucizesini görsün. O anda ağaçtan nur gibi bir ışık yükseldi ve sanki duaları birer göz oldu. Aniden bitkiden bir ses geldi. Ey Allah'ın kulu! Sormak istediğini sor, biz konuşmaya hazırız. Allah dostu onlara hitaben. Bana neden bugüne kadar insanlardan kaçtığınızı söyleyin. Kim koparmaya gelse, neden çocuk ağlaması duyuyor? Ve bugün bu kız ağaca dokunduğunda, neden tüm dallar yere eğildi? İşin aslı nedir dedi. O sırada mangonun birinden bir ses geldi. Ey Allah dostu! Tüm bunlar o kadının evlatları olduğumuz için oluyor. Doğacağımız gün annemiz doğum sancısı çekiyordu ve üvey annelerimiz ona yanlış tavsiyeler verdiler. Annemiz masumdu ve onlara inandı. Annemizin başını bir testiye sakladılar ki biz dünyaya geldiğimizde bizi görmesin. O sırada ikimiz doğduk. Sonra üvey annemiz bir ebeye çokça para ve mücevher verip bizi ormana gömmesi için gönderdi. Annemizin yanına da iki kedi yavrusu bıraktılar. Annemiz hep ağladı, çocuklarımın sesini duydum, bir kadın nasıl kedi doğurur diye feryat etti. Ama babamız onu hiç dinlemedi ve onu cezalandırdı. Sonra Allah dostu mangolara, ebe sizi öldürüp gömdüğünde nasıl bitki oldunuz, diye sordu. İkincisi dedi ki, o ebe bizi gömmeye geldiğinde, fırtına ve şiddetli yağmur vardı, bizi öldürmeye çoktan karar vermişti. Ama biz Allah Teala'nın koruması ve himayesindeydik. Çünkü annemizin yanındaki Müslüman yaşlı kadın sürekli Kur'an okur ve annemize dua ederdi. Annemiz Müslüman değildi ama o yaşlı kadını ibadetinden hiç alıkoymazdı. Bu yüzden o yaşlı kadın annemizden çok memnundu ve her zaman Allah'ım onun çocuklarını daima koru diye dua ederdi. Doğduğumuz günde o yaşlı kadın Allah'a ibadet ediyordu ve sancıdan önce bile Kur'an ayetleri okuyup suya üflemiş ve anneme içirmişti. Bu sayede biz Allah'ın himayesinde kaldık. Ebe bizi toprağa gömüp gittiğinde şiddetli fırtına ve yağmur nedeniyle toprak biraz kaydı ve tam orada güzel bir mango fidanı filizlendi. Meselenin geri kalanını zaten Allah dostu biliyordu. Tüm bunları duyan Veer Singh olduğu yere çöktü ve ağlayarak, "Ey sevgili çocuklarım, şu an karşımda insan suretinde gelemez misiniz? Göğsüme bir serinlik veremez misiniz?" dedi. Bunu duyan Rup Leyla da acı acı ağlamaya başladı, yere kapandı ve yalvarmaya başladı.
Allah'ım, çocuklarımı bana sağ salim geri ver. Duydum ki eğer bir Müslüman kulun seni kalpten çağırırsa, sen onun duasını kabul edersin çünkü kullarını darda görmeye razı olmazsın. Bugün o, Allah'ın zatını sadık bir kalple çağırıyordu. Allah'ım, ben de senin salih bir kulun olmak istiyorum. Artık senin zatından başka hiçbir şeye inancım kalmadı. Sen yaratıcısın, sen maliksin. Daha bunlar söylenmişti ki, aniden gökyüzünde şimşekler çaktı ve o iki mango dallardan kopup, o dertli annenin kucağına sevgiyle düştü. Rup Leyla'nın eli mangolara değer değmez mangolarda kendiliğinden yarıklar açıldı ve her iki masum çocuk da asıl insan halleriyle dışarı çıktılar. Biri çok güzel bir kız, biri çok yakışıklı bir erkek çocuktu. Rup Leyla ağlayarak hemen her iki çocuğu bağrına bastı ve onları öpmeye doyamadı. Hıçkırıkları boğazına düğümlenmişti. Orada duran herkes secdeye kapandı ve hepsi Allah'ın zatına iman etti. Veersingh de dizlerinin üzerine çöktü. Ağlayarak Allah dostuna, "Ey Allah dostu, lütfen burada duran hepimize kelime-i şehadet getirt. Hepimiz senin Allah'ına inanmak istiyoruz. Onun tek olduğunu, ortağı olmadığını anladık. Müslümanların inancının doğru ve sarsılmaz olduğunu gördük," dedi. Veersingh'in her iki kraliçesi uzaklarda titreyerek duruyorlardı. Artık gerçeklerin herkesin önünde açığa çıktığını anlamışlardı. Veersingh o iki kraliçeye öfkeli bir bakışla baktı ve "Siz benim eşim olmaya asla layık değilsiniz. Cezanız verilene kadar kendi çocuklarımı öldürmeye çalıştığınız kanıtlanmıştır. Ama Allah çocuklarımı korudu. Şimdi her ikiniz için de ölüm cezası veriyorum. Ve benim yüzümden üçüncü karımın çektiği tüm acılar için herkesin önünde Rup Leyla'dan özür diliyorum," dedi. Kucağında çocuklarıyla başını kaldıran Rup Leyla, "Bugün benim için çok özel bir gün, çünkü bugün Rabbime iman ettim. İkincisi ise çocuklarımı geri aldım. Bugün de kimseye zulüm yapıldığını görmek istemiyorum. Bu iki kraliçeyi cezalandırmanı istemiyorum. Senin de iman ettiğin, benim de iman ettiğim o Allah aşkına onları bağışla," dedi. Bunu duyan Veersingh, "Rup Leyla, senin kalbin çok büyük ama benim kalbim o kadar büyük değil. Onları kalpten affetmeyeceğim. Sadece şunu yapabilirim. Ölüm cezası vermek yerine onları sonsuza dek hapiste kilitli tutacağım," dedi. Böylece Veersingh'in emriyle her iki kraliçe de zindana götürüldü. Veersingh, her iki çocuğunu sevgiyle kucağına alarak Rup Leyla ile birlikte sarayına doğru yürümeye başladı. Allah dostu bunu gördüğüne çok sevindi ve Allahü Teala'ya şükretmeye başladı. Çünkü tüm köy Müslüman olmuştu. Veersingh ve Rup Leyla, çocuklarıyla birlikte bu mutluluk içinde yaşamaya başladılar. Gizlice dua eden o yaşlı kadın, artık Veersingh ve Rup Leyla ile birlikte açıkça dua ediyordu. Bu bölgedeki her bir ferdin yüzüne mutluluk saçılmıştı. Bu hikayeden şu dersi alıyoruz. Allahü Teala, salih kullarına asla kötülük yapılmasına izin vermez ve kötülük yapanlar, yaptıklarının karşılığını alana kadar ölümle yüzleşmezler. Allahü Teala hepimize salih ameller işleme hidayeti nasip etsin. Amin.